Bahçesi olmayanlara da sesleniyorum. Balkonunuz olabilir. Balkonunuz yoktur. Bir pencerenize bir saksı e, ekmeniz bile hayatınıza olumlu enerjilerin akması için bir nedendir. E, çok kısa bir hikaye. E, yurt dışında bilim adamları e, deney yapıyorlar. Bir bitkiyle ilgili yalan makinesinin olduğu cihaza bağlıyorlar. E, reflekslerini ölçmek için canlı mı, hangi durumlara cevap veriyor, insanların ruh hallerine cevap veriyor mu diye. E, İçeriden bilim adamı bağladıktan sonra başka bir odaya geçiyor ve o odadan şunu düşünüyor. Ee, ben bu bitkinin üzerine kahve dökeyim, acaba ne hisseder, bir şey olur mu gibi. Yalan makinesinde bir tepki yok. Ee, diyor ki makas alayım elime, keseyim diyor. Yine bir tepki yok. Ee, biraz sonra en iyisi ben çakmakla yakayım dediği anda yalan makinesinin şeyinde e, E K G diyeyim insan formunda atışlar başlıyor çok yüksek ve bitki o düşünceyi ve duyguyu algılıyor ve cevap veriyor orada. Endişeleniyor. Yani bitkilerimiz canlılardır ve bizim hislerimize cevap verir. Onun için çocukluğumuzdan beri annelerimiz mesela menekşelerle konuştuğu zaman, güzel şeyler söylediği zaman o çiçekler açar, coşar.
Konuşur. Benim annem de konuşur, evet.
Evde bir hüzün olduğu zaman yaz dönemlerinde kavgalı ailelerin içinde çok negatif kavgaların döndüğü olaylarda çiçekler küser. Yani e, bitkileriniz sizin yaşam hislerinizi tamamen algılıyor. Önce bunu bilmemiz gerekiyor. Ona göre bahçemize, çiçeklerimize, saksılarımıza bakmamız gerekiyor. Ee, eğer Fengshui ile ilgileniyorsanız bir haritasını internetten indirebilirsiniz. Hani sağ köşe biraz önce dedik ilişkiler, sol köşe bolluk, bereket, giriş kapısı, e, kariyer dediğimiz çocuklar, rehberlik köşelerinin renklerini oradan öğrenebildiğiniz zaman, mesela hayatınızda ün şöhret istiyorsunuz. O zaman bahçe kapısının girişinin ön, en önüne gelen, karşı duvara gelen köşede kırmızı çiçekler yetiştirmeniz gerekiyor. Bolluk bereket istiyorsunuz, yine bahçe kapısını giriş baz alarak sol en üst köşede mavi, mor, yeşil, kırmızı, e, bu renkler zenginliği ve bereketi simgeler. E, ve onları ekerken de yine niyet etmeniz gerekiyor. Siz veya bahçıvanınız eksin, gidip o çiçeklerin yanında ben hayatımı bu köşesinden e, hayatımı bolluğa, berekete açıyorum. İlişki köşesinde ilişkiye, sağlığa, mutluluğa, mutlu evliliğe açıyorum. Sağlık köşesine gidiyorsunuz. Sağlık köşesinde hayatıma, mesela sağlık köşesine kara hindiba ektiğiniz zaman sizin ailenizi e, Fengshui inanışına göre kazalardan, belalardan, hastalıklardan koruduğuna inanılıyor. E, veya <clears throat> şakayık, krizantem, manolya, orkide, lotus çiçekleri Feng Shui'nin en çok sevdiği çiçekler. E, hayatınıza sağlık, bereket, şans, uğur getirmesi açısından. Ağaç olarak dikmek istediğiniz zaman elma, kayısı, nar, şeftali, armut, portakal, Erik ağaçlarını bahçeler çok seviyor. Erik gençlik enerjinizi getiriyor. E, portakal şans, mutluluk ve zenginlik getiriyor. E, bereket için elma, kayısı, nar ağacı ekebilirsiniz. Arkadaşlıklarınızın gelişmesini istiyorsanız, aşkınızın gelişmesini istiyorsanız şeftali ağacı ekebilirsiniz. E, bunun haricinde Yasemin yine arkadaşlığı geliştiren bir çiçek. Havuzu nereye koyalım dediğiniz zaman tabii ki bolluk bereket köşesinde olması, yani e, bahçenin bütününü alıp dokuza böldüğünüz zaman havuzun sol en üst köşede yer alması olması gereken yer. Ama inşaat ve imar veya yerleşim durumu aldığınız aldıktan sonra fark ettiyseniz başka bir yerdeyse havuzun etrafını e, süs kayalardan veya heykelimsi e, objelerle e, donatırsanız e, orada hayatınıza başarıyı çağırmış oluyorsunuz.
Objelerle.
Bu arada kapı girişinin sağında, solunda veya yol üzerinde akan bir fiski, akan su, şelale oluşturmak, yapay, suni bir şey de olabilir. Ve e, yönünün, suyun akma yönünün evin kapısına doğru olması dışarıdan bolluğun, bereketin, zenginliğin, paranın hayatınıza akmasını ve o suyun temiz tutulması, sürekli akıyor olması bunu çeker. Ee, havuzda ise depolanmış zenginliği çeker, başarıyı çeker. Yani büyük bir havuzunuz varsa bunu gösteriyor.
Evet.
Dolayısıyla çocuğu olmayanlar e, gülhatmi veya çocuk sahibi olmak isteyenler bahçelerine gülhatmiyi niyet ederek ektiklerinde inanışa göre diyorum, bu beş bin yıllık bir bilgi, inanış.
İnanış, bilgi.
Yani e, yapıp da kaybedeceğiniz bir şey yok. Hayatınıza güzel bir renk katıyorsunuz.
Evet, tabii ki.
Gülhatmi çiçeği ekmek üretkenliği e, simgelediği için çocuk sahibi olmak isteyen insanlar için uygun. E, peygamber çiçeği hayatınızda bir denge istiyorsanız, hangi alanda istiyorsanız, sağlık alanında mı dengeleriniz bozuldu, ilişkide mi, finansta mı, hangi alandaysa denge ihtiyacınız, oraya e, peygamber çiçeği e, ekebilirsiniz. E, çoban püskülü parayı çok çeken bitkilerden birisi, böyle kırmızı topları olan bir bitkidir. E, bunu da ekebilirsiniz bereket ve para için. E, Nergis, fulya, zerrin, bunlar açık kapalı olmayı, cömertliği, iletişimi simgeliyor ve orantılı biçimde ekilmesi gerekiyor. Çok fazlası da iyi değil.
Yani doğadaki gibi e, karma karışık değil. Yani bunun bir sistemi mi olmalı?
Evet, evet. Yani bunun bir sistemi olmalı. Burada önemli dikkat edilmesi gereken şey hangi renk çiçeklerin Feng Shui'ye göre hangi köşeye ait olduğu.
Buna dikkat edersek begonyalar ortaklık ve sağlık. Gül, gülde fazlaya kaçmamak gerekiyor. Kibiri temsil ediyor Feng Shui'ye göre. Yani ortalama bir gül ekmekte fayda var. Güllerin de kendi aralarında anlamları var. Yani beyaz e, olayların aslını görmemizi sağlayan gülken sarı gül entelektüelliğimizi ve öğrenmemizi açan güllerden.
Sarıgül, Mustafa Sarıgül'den bahsetmiyoruz değil mi?
<laughs> Hayır hayır, çiçekten bahsediyoruz.
Entelektüellik.
Kısaca evimizin çevresini, bize ait olan arazinin etrafını da güç veren, e, kendimizi iyi hissettiren, güvende hissettiren yüksek ağaçlarla çevrelersek e, kendimizi daha güçlü ve e, güvende hissederiz. Tabii ki anlatılacak daha çok şey var, bir tek programa sığmıyor. İnşallah devam ederiz.
İnşallah yaz zaten yeni girdik. Önümüzdeki programlarda yine bunu devam ettiririz. Peki bir tek şey merak ediyorum. O kadar bitki, çiçeği saydınız. Ee, or şeyin, ortancaların hiçbir şeyi Feng Shui'de yeri yok mu?
<clears throat> Bir şeye heves ediyorsanız, yani sahip olmak istediğiniz bir şey veya izlemek istediğiniz bir yol konusunda hevesliyseniz hevesi temsil eder mavi ortancalar. Ortancanın diğer renkleri de hangi rengi hangi köşeyi ilgilendiriyorsa o köşede e, bulundurabilirsiniz. Güvenlik ve huzur duygusu verir ve de heves.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Aynur Tümen. Yine kalktın geldin. Bu iş yoğunluğunda e, geldin.
Benim için zevk.
Çok çok teşekkür ediyorum. Evet efendim, yaz geldi. Bahçedeyiz, balkondayız. E, dolayısıyla sizler de mutlaka bitkileri, ağaçları seviyorsunuz. Bunlarla uğraşıyorsunuz. İstedim ki Aynur Hanım Feng Shui e, felsefesiyle bunların nasıl yapılabileceğini, tabii ki Feng Shui'ye inanıyorsanız bize yol göstersin istedim. Ama bugünlük bu kadar. İnşallah başka bir programımızda bunun devamını getiririz. İnşallah sizler de bunlardan faydalanırsınız. Evet efendim, bugünlük bu kadar, programımızın sonuna geldik. Yarın Türkiye'nin en ünlü D J'yi, bir ekol sahibi olan sevgili Salih Saka burada olacak. Salih Saka'yı da müzik üzerine, seyahat üzerine, çünkü o kadar uçuk şeyler yaptık son zamanlarda, karavan kiraladı, dünyayı gezmeye çıktı falan, yeni döndü. Onları konuşacağız. Yarın görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Hoşça kalın.